İnsanoğlu bu dünya hayatında en şerefli varlık olarak yaratılmıştır. Yaratılmışların en şereflisidir. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Tin suresinde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Ve tini ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin. İncire ve zeytine yemin olsun ki, Sina Dağı'na yemin olsun ki ve emin beldeye, Mekke'ye yemin olsun ki diyor Allahü Teala. Yemin ediyor ve lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Biz muhakkak ki insanı en güzel surette yarattık buyuruyor. Yani insanoğlu ahseni takvim üzere yaratılmıştır muhterem müminler. Ve ondan sonraki ayet-i kerimede sümme radetnahu esfele safilin. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Yani start noktasına indirdik, başlama noktasına indirdik. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayru memnûn. Ancak iman edenler ve salih amel, güzel işler yapanlar müstesna, onlar için memnun olacakları bir mükafat vardır diyor Allahü Teala. Fema yukezzibuke ba'du biddin. Din gününü nasıl yalanlarsın? Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimler hakimi değil midir buyuruyor Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri. Demek ki bu okuduğum Sure-i Celile'de olduğu gibi Allahü Teala insanı eşrefi mahlukat olarak yaratmış ve ahseni takvim üzere yaratmış. En güzel surette yaratmış muhterem müminler. Kainattaki her şeyi de Allahü Teala bizim için, yani insanoğlu için yaratmış. Yani tabiri caizse, teşbihte hata olmazsa, bir ana baba bu dünyaya bir çocuk getirecekleri zaman nasıl ki çocuğun bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlarsa, Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri de insanoğlunu yaratmadan evvel ne yaptı? Bütün ihtiyaçlarını karşıladı. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bu dünya hayatında demek ki her şeyi insan için yarattı. Ve bu dünya hayatına da hepimizin bildiği gibi insanı imtihan için gönderdi. Mülk suresinin ikinci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Hanginizin daha iyi amel işleyeceğini göstermek için ölümü ve hayatı yaratan odur buyuruyor Allah-u Teala. Demek ki dünya hayatının yaratılmasının yegane sebebi hangimizin daha iyi amel işleyeceğini Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri bize göstermek için yarattı muhterem müminler.